Merhabalar hocam, ben Şule Doğanay. Bugün size Python ile yapmış olduğum yapay zeka final projemden bahsedeceğim. Öncelikle projem bir yapay zeka ile sesli asistan olacak. Ben Python'ın derleyicisi olan PyCharm'ı kullandım. Genel olarak bakacak olursak belli başlı kullanmış olduğum kütüphanelerim var, fonksiyonlarım var ve vermiş olduğum komutlarım var. Kodum bu şekilde. Raporumda bunlardan detaylı bir şekilde bahsettim. O yüzden size sadece projemin nasıl çalıştığı hakkında bilgi verip projemi çalıştıracağım. Projem bir sesli asistan. Peki bu sesli asistan neler yapabiliyor? Asistanımız sesimizi algılayıp verdiğimiz kelimeleri ve cümleleri işleyerek bize geri cevap veriyor. Burada kullanmış olduğum kelimelerim var. Vermiş olduğum kelimeler verdim. Bunu vermemin amacı birçok cümleyi daha az bir kod ile işleyebilmek için yazdım. Asistanımıza verdiğimiz komutlar dahilinde yapay zekamıza dosya açtırıp internette dolaştırabiliyoruz. Google'dan arama yaptırabiliyoruz ve bizi Wikipedia ile bilgilendiriyor. Ve son olarak bize lokasyon araması yaptırabiliyor. Bizi Google Maps'e yönlendirip harita ve konum bilgilerine erişmemizi sağlıyor. Ve saati sorduğumuzda bize saati, zamanı ve tarihi de söyleyip bilgilendirme yapabiliyor. Şimdi projemi çalıştıracağım.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim.
Duyduğuma sevindim.
Kötüyüm.
Duyduğuma üzüldüm.
Burada görmüş olduğumuz gibi verdiğim kelimeler dahilinde bana geri dönüt verdi. İyiyim dediğim zaman iyi dönüş, kötüyüm dediğim zaman ise kötü dönüş cümleleri ise burada cevap bile vermiş olduğum duyduğuma üzüldüm, duyduğuma sevindim gibi kelimeleri bana geri verebiliyor. Şimdi Google'dan arama yaptıracağım.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Nazım Hikmet kimdir?
Nazım Hikmet Ran ya da Türkiye'den ayrıldıktan sonraki soyadı ile Nazım Hikmet Borzeski. 15 Ocak 1902. Selanik. Osmanlı İmparatorluğu 3 Haziran 1963. Moskova. SSCB. Türk şair ve yazardır.
Barış Manço kimdir?
Barış Manço, D.
Evet, gördüğümüz gibi burada kimdir başlığı altında arama yaptırabiliyoruz. Şimdi bir kişi değil bir nesne veya bilgi araması yaptıracağım.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Yapay zeka nedir?
Yapay zeka, makineler tarafından gösterilen zekadır. Doğal zeka ise insan zekası ve hayvan bilişi tarafından sergilenen bilinç ve duygusallık içerir.
Defter nedir?
Defter, üzerinde yazı veya çizim yapılması amacıyla boş kağıtların birleştirilmesiyle meydana getirilen bir nesnedir.
Gördüğümüz gibi biz de burada arama yaptırabiliyoruz. Şimdi lokasyon araması yaptıracağım.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Aksaray nerede? Bizi Google Maps aracılığı ile harita bilgilerine yönlendiriyor. Ankara nerede? Evet, gördüğümüz gibi bizi Google Maps aracılığıyla harita bilgilerine yönlendirebiliyor. Burada çalıştığında konuştuğum için dediğimi anlamadığı için üzgünüm ne dediğinizi anlamadım şeklinde bana error veriyor. Şimdi saati ve zamanı şey yaptıracağım, söylettireceğim.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Saat kaç?
Saat kaç?
THU Jun 10 13 59 2021.
Evet, projem bu şekilde. Gayet güzel çalışıyor. Şu anda herhangi bir kelime verdiğimiz zaman onu işleyip bize karşılıklı bir cevap veriyor. Projem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.